Yalnızlık korkanadır. Toprağın ekim zamanını bilen çiftçi başkasına danışmaz. Yalnız başına kalsa da yeter ki toprağın tavda olduğunu bilebilsin. Bütün fethedilmemiş gizlilikler, bilinmeyenler ancak senin fazilet ve adaletinle gün ışığına çıkacaktır. Bu bizim hikayemiz. Hizmeti nimet bilenlerin, helal kazancın, korkmayanların, nereden gelip nereye gideceğini unutmayanların, durmaya, dinlenmeye vakti olmayanların, 25 yıl önce yola çıkan kadim bir medeniyetin yolcularının, bu yolların ve yılların Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin hikayesi.
Yüksek ahlak, yüksek teknoloji. Yani ahlaki kriterleri olmayan bir gelişme, sağlıklı bir gelişme olamaz.
Aynı zamanda hem üyelerinin ekonomik gelişmesini, dolaylı olarak ülkenin ekonomik gelişmesini kendisine misyon ve görev edinmiş bir kurum.
MÜSİAD geleneği demek bir kere önce ben değil, önce ülkem, önce halkım ve önce MÜSİAD ailesinin beklentileri demektir.
MÜSİAD'ı tek kelimeyle anlatmak hakikaten zor ama ne diyebiliriz diye şöyle baktığımızda Türk iş dünyasının haklı sesi diye söyleyebiliriz.
MÜSİAD bizim için geniş bir aile. Sınırları sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarıyla değil, bütün dünyanın sınırlarını taşmış. Profesyonelce çalışan ama amatör bir ruhla bu işleri yerine getiren bir aile.
Gün geldi, devran döndü. Cemre toprağa düştü. Toprak tavını buldu. Bir avuç iş adamı, kanaat önderi, kendi medeniyet toprağımıza basıp doğruldu. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kurdu. 9 Mayıs 1990'da kurulan MÜSİAD, yüksek ahlak, yüksek teknoloji idealiyle yola çıktı. Helal kazancın, hür teşebbüs ruhunun ilklerin sözcüsü oldu.
Kimi zaman bu duruşun bedeli kara listeler, yargılanmalar oldu. Kimi zaman ekonomik krizlere, e-muhtıralara, demokrasiye müdahale girişimlerine göğüs germek.
Siyasetin iş dünyası ve ekonomi üzerinde hegemonya kurmasına geçmişte karşı çıktığımız gibi şimdi de karşı çıkıyoruz. Aynı şekilde iş dünyasının da siyaset üzerinde hegemonya kurmasına karşı çıktık ve çıkmaya da devam edeceğiz. 28 Şubat'a e-muhtıraya neden tepki koyduysak 17 Aralık'a koyduğumuz tepki de aynı gerekçeye dayanır.
MÜSİAD, tek başına kalsa da doğru bildiğini yüksek sesle söylemekten vazgeçmedi. İyiyi, doğruyu, yeniyi, ilkleri.
90'lı yıllara geldiğimiz zaman bir MÜSİAD olgusu, bir iş adamlarını birleştirme olgusu önümüze geldi. O dönemde rahmetli Erbakan Hoca'nın iş adamlarını bir araya getirme çalışmaları vardı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda Tayyip Erdoğan'la yaptığımız toplantılar vardı. Bu toplantılarının neticesinde bir iş adamları çatısı yapılmasının faydalı olduğu görüşü ağırlık kazanmıştı iş adamı camiasında. Ama bunu kimler yapacaktı sorusunun karşılığı o güne kadar yoktu.
Mecidiyeköy'deki küçük bir büroda başlayan bu hareketin tek bir hedefi vardı. Maddi ve manevi yönden kalkınmış bir Türkiye. İlk yola çıkanlar, MÜSİAD'ın kurucu başkanı Erol Mehmet Yarar, Bayram Ali Bayramoğlu, Abdurrahman Esmerer, Şekip Avdagiç ve Natık Akyol oldu. Bu isimlerle birlikte Mehmet Gönenç, Mahmut Ekrem Ensari, Arif Gülen, Halil Ayan, Cihangir Bayramoğlu, Mehmet Turgut ve Ahmet Yıldırım derneğin ilk yönetim kurulunu oluşturdu. Nereden geldiğini unutma ki, nereye gideceğini unutmayasın. MÜSİAD, siyasete, iktisadi çevrelere, belirli grup ve topluluklara karşı müstakil bir sivil toplum okulu olarak yola çıktı. Toplumun değerlerine bağlı, erdemli, dişiyle tırnağıyla kazanan, ülkesine sevdalı iş adamlarını gün ışığına çıkardı.
O zaman böyle bir idealizme ve hedefe kitlenme duygusu içinde bir grup arkadaştık. Bence MÜSİAD'ın kuruluşundaki en temel dinamiklerden biri buydu. Hiçbirimiz bir şahsi menfaat veya şahsi ikbal için bu işe girmemiştik. Tamamen Türkiye'deki iş dünyasının beklentilerinin o güne kadar doğru, etkin, milli yansıtılmadığını öngördüğümüz için MÜSİAD'ı kurduk.
MÜSİAD'ın ilk yılları iş dünyasına bu yeni bakış açısını anlatmakla geçti.
Kısa sürede çok üyeye ulaşma yerine erdemli üye tabanlı, kaliteli ve uzun soluklu bir yapılanmayı tercih etti. İlk şube Kayseri'de açıldı. Ardından Ankara, Bursa, İzmir, Konya.
Anadolu'nun içerisindeki potansiyeli harekete geçirdik. Yani lokal olan ticari ve sanayi çalışmaları en azından ülke satına, ondan sonra da uluslararası çevrelere ulaştırabilme gayretiydi. En büyük farklılığımız bu olduğunu düşünüyorum.
MÜSİAD'la birlikte Anadolu kabuğunu kırmaya, dünyayı tanımaya başladı. Çoğunlukla pasaportu bile olmayan binlerce girişimci küresel pazarları keşfetti.
1993 yılların Konya'sı tabii bugünün Konya'sıyla çok farklı bir Konya'ydı. Kurucu üyelerimiz o dönem yine MÜSİAD'lı üyeleri bir araya getirerek ilk defa yurt dışındaki fuarlara, ilk defa pasaport çıkartarak, ilk defa bu fuarlara ziyaretçi anlamında katılarak Konya'nın üretici dönüşümünü sağlamaya bir şekilde ön ayak oldular.
Şöyle söyleyeyim, MÜSİAD'ı bir okul gibi düşünün. Yani MÜSİAD'a giren bir iş adamı normal özel hayatında girmediği, giremeyeceği, açamayacağı, ulaşamayacağı birçok kapıya MÜSİAD çerçevesi ve çatısı altında kesinlikle ulaşabiliyor.
Birçok üyemizin de ağzından birebir şunları işitmek mümkün. Biz fuarcılığı işte MÜSİAD'la öğrendik, ihracatı da MÜSİAD'la öğrendik.
MÜSİAD, 1992'den itibaren her iki ayda bir yurt dışı gezilerini düzenlemeye başladı. İlk gezi Moskova'ya yapıldı. Ardından Türk Cumhuriyetleri, Malezya, Avrupa, Afrika, Sudan.
Daha kendimizi biz Türkiye dahilde duyuramamışken Moskova'daki o fuara katıldığımız etkinliğimiz öyle bir yankı yapmıştı ki oralara seyahat eden siyasiler hep MÜSİAD'dan bahsedildiğini müşahede edip MÜSİAD'ın ne olduğunu araştırma ihtiyacı hissetmişlerdi.
İlk MÜSİAD Uluslararası Fuarı 1993'te düzenlendi. Sadece Türkiye'nin değil, İslam coğrafyasının kalkınmasını da kendine dert edindi. Müslüman iş adamları arasında uluslararası iş ağları kurdu. Uluslararası İş Forumu'nun Türkiye'deki ilk kongresi 1996'da İstanbul'da düzenlendi.
MÜSİAD kuruluşundan sonra hem fuarları hem de iş forumlarını birlikte götürmeye çok dikkat etti. En son gerçekleştirdiğimiz fuar ve uluslararası iş forumundan da bir örnek vermek gerekirse biz 123 ülkeden 7250 yabancı iş adamını yurt içinden binlerce girişimciyle bir araya getirdik. Hem iş aleminin sorunları tartışılırken hem de karşılıklı iş bağlantıları sağlandı.
İktisadi statükoculuğa karşı bir sivil inisiyatifi olarak yola çıkan MÜSİAD, kendi içinde de statükoculuğa izin vermedi. İstişareye dayalı karar alma süreçleri oluşturdu. 25 yılda 1000'in üzerinde üye iş adamı MÜSİAD'ın yönetim kademelerinde görev aldı.
Bence MÜSİAD'ın büyümesinin altında yatan önemli bir sır da bu istişari mekanizmayı sürekli kılabilmiş olmasıdır. Bir başkan seçimindeki hem edebe uygun hem de her fikre açık olabilmesi, kimin başkan olacağı konusunda gerçekten tabandan bir istişari mekanizmanın kurulmuş olması, hiçbir kimsenin önceden koşullandırılarak başkanlığa hazırlanmaması gibi MÜSİAD'ın elden ele giden bir şey var.
MÜSİAD'ın en önemli farklarından biri zihni altyapısı oldu. Hazırladığı raporlarla ekonomideki can alıcı sorunlara parmak bastı, çözüm önerileri ve yeni ekonomik modeller sundu.
Orta gelir tuzağını 2012 yılında ilk defa MÜSİAD olarak biz dile getirdik. Son 10 yıllık süre içerisinde 3000 dolardan 10.000 dolara atlamamız çok önemliydi. Düşük gelirden orta gelire. Ancak hedefimiz orta gelirden yüksek gelire 25.000 dolara atlamaktı ki buradaki zorluk çok daha fazladır. Bunu aşabilmek için iki temel çözüme ihtiyacımız var. Birisi eğitim seviyesi yükseltilmiş genç nesillere, ikincisi de hızlı ve adil işleyen bir hukuk devletine.
Haklı olduğun mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. 1990'da 12 kurucu üyeyle yola çıkan MÜSİAD, 1997'de 3000 üyeye ulaştı. 28 Şubat sürecinde üyelerinin üçte birini kaybetse de bu zor yılları inançtan gelen güçle, dayanışmayla birbirine kenetlenerek aştı.
Bu süreçten etkilenen birçok arkadaşımız MÜSİAD üyeliğinden ayrılmak ve istifa etmek durumuyla karşı karşıya kaldı. Esas sağlam, bu mücadeleyi sadece ticari amaçla yapan değil, aynı zamanda bir manevi sorumluluk taşıyan, bu misyonu kendi üzerine bir görev gören, böyle bir vizyonla ülkeye ve kendilerine katkı sağlayabilecek bir kitleyi yepyeniden bir yerlere taşıtabilmek açısından önem arz ediyordu.
90'lı yıllar boyunca siyasi krizler, iktisadi krizler birbirini izledi.
2001 geldiğinde Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizi yaşanacak, güçlü ekonomiye geçiş programıyla ekonomide yeni bir yol haritası çizilecek, 2002 seçimiyle birlikte siyaset de yeniden şekillenecekti. AK Parti'nin galibiyetiyle sonuçlanan seçim, uzun bir aradan sonra ilk kez tek partiye iktidarın yolunu açtı. Siyasi istikrarla birlikte Türkiye ekonomide yükseliş dönemine geçerken MÜSİAD'da da yeni bir heyecan vardı. Gençlere yol açılacak, geleceğin iş adamları ve yöneticilerinin elinden tutulacaktı. Genç MÜSİAD 2002'de kuruldu. Bugün de 4000 genç iş adamını geleceğe hazırlayan bir okul olmaya devam ediyor.
Bizim temel amacımız hep bize gösterilen şeydi. Yani biz nitelikli insan yetiştirelim. Genç MÜSİAD'ın kapısından girmiş insanlar temel amacı Allah rızası olsun. Bu Allah rızasıyla birlikte işlerini geliştirsinler. Bununla birlikte network oluştursunlar. Bununla birlikte ticaret yapsınlar. Bununla birlikte diğer şeyler gelsin. Ama öncelik her zaman Allah rızası olsun.
Genç MÜSİAD bizim 12 yıl önce başlattığımız en önemli projelerimizdendir. Çünkü geleceğimizi onlara miras bırakacağız ve MÜSİAD gençlerin omuzlarında yükselecek.
MÜSİAD'ın üye sayısı da 2002'den itibaren hızla artmaya başladı. Demir çelikten tekstile, inşaattan turizme, gıdadan mobilya ve otomotiv sektörlerine kadar reel ekonominin her alanında binlerce iş adamı MÜSİAD çatısı altında toplandı. Bu dönemde MÜSİAD'da ekonominin sanayi ve ticaret temelli bir yapıyla büyümesinde önemli rol üstlendi. Alınan tarihi kararlarda MÜSİAD'ın önemli etkileri oldu. Bunlardan biri de paradan sıfırların atılmasıydı.
Türkiye'de 2004 yılında ilk defa enflasyon tek haneli rakama indirilmişti. Tabii biz bu gidişatı gördüğümüz için 2002-2003 yılından itibaren Türk lirasından 6 sıfırın atılmasını tavsiye ediyorduk hükümetlere. O zamanki AK Parti hükümeti bizim bu önerimizi dikkate aldı ve 1 Ocak 2005 tarihinde 6 sıfırı atarak yeni Türk lirasına geçti.
Türkiye ekonomik krizleri geride bırakmıştı ama siyasi krizler üretilmeye devam ediyordu. 2007'deki Cumhurbaşkanlığı seçimi siyasetin olduğu kadar iş dünyasının da demokratik reflekslerini test etti. Bu testten başarıyla çıkan tek iş dünyası örgütü MÜSİAD oldu.
Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylandığı gece Genelkurmay sitesinde yayınlanan e-muhtıraya ilk ve en güçlü itiraz MÜSİAD'dan geldi. 2007 erken seçiminde AK Parti daha güçlü bir şekilde seçimi kazandı. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildi. Türkiye bir demokrasi sınavından daha başarıyla çıkarken dünyada işler hiç de iyi gitmiyordu. 2008'de Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan mortgage krizinin etkileri kısa sürede Türkiye'ye ulaştı.
Nerelere gidebilirsek, hangi ülkelere gidebilirsek, Afrika örneğin o kıtaya gidebilirsek, hiç daha ellemediğimiz yerler neler varsa onlara ulaşalım ve biz bu pazar çeşitliliği içinde ürettiğimiz malları satma imkanını bulalım demiştik. Ve hükümet de o dönemde yurt dışına açılımda ciddi çalışmalar başlatarak aslında 2010'daki yüksek büyümenin de temellerini oluşturmuş oldu.
Global krizin en yoğun olduğu günlerde Türkiye alternatif pazarlara yönelerek ihracatını hızla arttırdı. Yeni pazarlara, özellikle Afrika'ya açılımda MÜSİAD önemli rol oynadı.
Only now people are beginning to seriously look at Africa as a key economic giant. And that is very encouraging that, I mean, 10, 15 years ago, MÜSİAD was already there. So they were very much pioneering, you know, they
حجم الاستثمارات التركية في مصر اللي وصلت 2.2 مليار، أظن أنه هذا التعاون اللي كان ما بيننا وما بين الموسياد، جمعية إبيا وجمعية الموسياد في الفترات السابقة.
Kurulduğu günden beri dış pazarlara açılmayı bir ilke edinmiş olarak MÜSİAD, Afrika'ya da ilk giden iş adamları örgütlerinden birisidir. Bugün bakıldığında Fas'tan Cezayir'e, Senegal'den Güney Afrika'ya, Cibuti'den Mozambik'e kadar çok geniş bir coğrafyadaki üyelerimiz ve temsilcilerimizle iş aleminin oralarda yapması gerekenlerin de öncülüğünü gerçekleştirdik.
MÜSİAD'ın bugün Uluslararası İş Forumu'nda Filistin'den Fransa'ya, Kanada'dan Çin'e, Etiyopya'ya kadar 30 ülkeden yönetim kurulu üyesi var. Uluslararası İş Forumu kongrelerinin 18.si ve Uluslararası MÜSİAD Fuarı'nın 15.si geçtiğimiz yıl İstanbul'da düzenlendi.
İşte bu fuarın ve bu forumun alternatif bir dünyanın var olduğunu paylaşarak, bölüşerek daha fazla dayanışma ve işbirliği yaparak kalkınmanın mümkün olduğunu tüm katılımcılara ve tüm dünyaya göstereceğine inanıyorum.
MÜSİAD'a böyle önemli bir organizasyonu kararlılıkla sürdürdüğü ve bu seviyelere ulaştırdığı için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Uluslararası iş forumları ve MÜSİAD Uluslararası Fuarlarında on binlerce iş adamı birbirleriyle tanıştı. Bu organizasyonlar dış ticaretin artmasında önemli rol oynadı.
MÜSİAD'ı tebrik ediyoruz. Sayın Genel Başkanı ve ekibini bu gayretleri dolayısıyla tebrik ediyoruz. Türk ekonomisine yaptıkları katkılar sebebiyle de teşekkür ediyoruz.
Artık Türkiye büyük düşünmeye, büyük projeler konuşmaya başladı. Önünde dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olma hedefi var. Kendi otomobilini, kendi uçağını, kendi tramvayını, kendi uydusunu üretme hedefi var. MÜSİAD, Türkiye'nin büyük projelerine sahip çıkıyor. İleri teknoloji diyor, Ar-Ge diyor, inovasyon diyor, üretim, istihdam diyor.
İnsanlar MÜSİAD'a üye olmak istiyorlar. Niye? Çünkü hem ülke kalkınması anlamında kendilerinin de bir görevi olduğunu düşünüyorlar. Hem de kendi işlerini geliştirmek istiyorlar. Peki nasıl geliştirecekler? Kendi sektörlerini, kendi işlerini iyi yaparak geliştirebilirler. Bu anlamda bizim sektör kurullarının önemli bir görevi var.
MÜSİAD ailesi Sakarya'dan Malatya'ya, Kayseri'den İzmir'e, Ereğli'ye kadar Türkiye'nin her ilinde çalışmaya, üretmeye devam ediyor.
Türkiye'nin tamamında olmalıyız diye bir hedef koyduk ve o bağlamda da 3 yıl içinde, yani 35 tane noktadan Türkiye genel itibariyle genel merkez dahil olmak üzere bugün 87 noktaya getirdik.
MÜSİAD faaliyetlerinin çoğunu komisyonlar üzerinden yapıyor. Şu anda 16 komisyonumuz var. Araştırmalar ve yayında bugüne kadar 250'ye yakın araştırma raporu hazırladık.
MÜSİAD sadece yurt içi değil, yurt dışındaki şube ve temsilcilikleriyle de Türk iş dünyasına önderlik ediyor.
Tabii bugün bakıldığında ben Güney Afrika'ya da uzanabiliyorum. Tokyo'da da temsilcim var. Hollanda'da Lahey'den de ses getirebiliyorum ya da Washington DC'deki arkadaşlarımızla da bir etkileşim içerisinde gidiyoruz. Bu etkileşimin ana eksenini iş adamlığı oluşturuyor. Ama iş adamlığını da biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi erdem ve ahlak gibi iki temel prensibin üzerine oturtarak gidiyoruz. Yine MÜSİAD'ın kendi mottolarından birisi vardır. Bütün insanlığın çözümü olmayan çözüm bizim için de geçerli bir çözüm değildir diye bakıyoruz.
Türkiye artık sadece kendisi için değil, dünya için de büyük hayaller kuruyor. 25 yıl önce bir grup inanmış hayal sahibi insanın bir araya gelerek kurduğu MÜSİAD, bugün modern anlamıyla uluslararası bir sivil toplum örgütü.
İçerisinde bulunduğu realiteyi yadsımadan ama sürekli daha iyiyi realize etmeyle ilgili farklı modeller üzerine kafa yoran bir MÜSİAD göreceğiz inşallah.
25 yılda 12 kurucu üyeden 3950'si genç MÜSİAD olmak üzere toplam 11.000 üyeye ulaştı. 1 milyon 600 bin kişiyi istihdam eden 45 bin işletmeyi çatısı altında topladı. Allah rızasına dayalı bir gayret içerisinde bulunmasıyla işin bereketi arttı. 72 ülkede 164 irtibat noktasına ulaştı.
Gelinen noktada 72 ülkede 164 noktada MÜSİAD temsil ediliyor. Yani Türkiye sığmıyorken şimdi bütün dünyada, bütün bölgelerde MÜSİAD üyelerinin kalkınması için, ülkesinin kalkınması için büyük bir çaba sarf ediyor.
Burada hakikaten çok büyük bir sinerji var, enerji var. MÜSİAD bugün sadece yurt içinde değil, yurt dışında da çok iyi tanınan bir kurum haline gelmiştir. Dolayısıyla 25 yıllık bu çalışma içerisinde bütün bu çalışmalar MÜSİAD markasını ortaya çıkarmıştır.
MÜSİAD 25 yıllık bir tecrübeyle ve başlangıcından bugüne kadar olan bütün organizasyon yapısı ve kurumsallığıyla dünyadaki birçok ülkede birçok iş adamı derneğine örnek teşkil etmiştir. Birebir kopyalanarak kendi tüzüğü ve yapısıyla beraber yüksek ahlak, yüksek teknoloji felsefesi çerçevesi içerisinde dünyadaki birçok ülkede benzer dernekleri başka isimler adı altında dahi olsa görebilirsiniz.
MÜSİAD önümüzdeki 25 yıla da sahip olduğu üye, ülke, dünya şiarıyla hazırlanıyor. Türkiye, barışın, adaletin, hak ve özgürlükler terazisinin denge merkezinde duruyor. MÜSİAD, tüm insanlık için adalet ve merhamete dayalı ekonomik, sosyal ve siyasal bir sistem kurulması için çalışıyor. Dünyada insan onuruna yaraşan, uyumlu, paylaşımcı bir sistem hayal ediyor. Ekonomide istikrarlı büyüyen, barış ve huzur içinde bir Türkiye için çalışıyor.
MÜSİAD'ın 25 yıldan sonra geleceğe bıraktığı en önemli mirası, doğruları söylemekten çekinmeyen, özgüvenine sahip, ticaret ve iş hayatının erdem ve ahlak gibi değerleri de içinde barındırarak yapılabileceğini gösteren çok önemli bir tecrübeye sahip olmasıdır. Korkmaktan korkarım, Allah'tan başkasından.
Bu bizim hikayemiz. Kendi kelimelerimiz hak, adalet, erdem, helal kazanç, adil bölüşüm, barış, refah, mutluluk. Aynı kelimelerle yeni hikayeler yazmaya devam ediyoruz. Arkamıza aldığımız 25 yılın birikimiyle geleceğe uzanıyoruz.